Merhabalar. Biz de Ekrem İmamoğlu çöküşünden sonraki ikinci haftadayız. Benim senaryom dalgalanmanın durulması, sonra da uzun bir müddet yatay aşağı doğru bir seyirde devam etmemizde. Ama işte bu çarşamba sarı kafa tarifeleri açıkladı. Bir sürü ülkeye yeni vergiler, gümrük vergileri geldi. Dolayısıyla bütün dünya piyasaları allak bullak olmuş durumda. Herkes aynı anda düşüyor. Yani ormanda bütün hayvanlar yan yana bir yere doğru kaçıyorsa bilin ki bir şey vardır. Altın, gümüş. Demek ki altın da güvenli liman değilmiş. Oradan da kaçıyorlar. Nasdaq, Amerikan piyasaları düştü zaten. En başta düşenlerden. <clears throat> Avrupa piyasaları da eksi 5-6. Bizim Borsa İstanbul nispeten iyi duruyor. Yani son iki günde tabii eksi yazdı ama dışarıya bakınca iyi durumda. Belki de zaten bir hafta 10 gündür dayak yediğimiz için de olabilir. Bilemiyorum. Bu kadar karmaşaya rağmen Amerika'ya yarıyor bu işler. Şurada Amerikan 10 yıllıkları var. Herkes riskli varlıklardan çık, güvenli limana gel yaptı. Güvenli limanda bu çalkantıyı oluşturan Amerika. Amerika'nın borçlanması işte 10 yıllık 4'ün de altına indi. Amerikan kağıtlarına güvenli liman diye giriyorlar. Bu da Amerika'nın yeni borcunu çevirmesini daha da kolaylaştırıyor. Enteresan bir şekilde. Bütün çalkantıyı, piyasaları mahveden Amerika'nın daha kolay borçlandığı bir döneme giriyoruz yani. 2025 içinde de 9 trilyon dolar zannediyorum tekrar borç çevirmesi gerekiyormuş Amerika'nın. Şimdi 4.80'lerden 3.80'lere 100 baz puan düşmüş. Acaba ne kadar fayda sağlıyor bundan? Tabii onu o kadar bilmiyorum ama bizim de tam aksine şurada Ekrem İmamoğlu ile birlikte 35'lere gelmiş 2 yıllıklar 47-48'lere fırladı. Yani 2 yıl boyunca piyasa diyor ki sizin enflasyonunuz 40'ların altına düşmeyecek yani. Neyse. Şimdi benim gibi Trendlere göre o dönem hangi döngü var diye bakıp ona göre yatırım yapanlar için tek ayak üstünde yakalandığımız bir şey oldu. Aslında tam faizler düşüyorken diye hayal ediyorduk. Zaten 2 yıllıklardaki düşüşü de gördünüz. Aşağı doğru geliyordu. Nisan'da faiz düşüşü bekliyorduk Merkez Bankası'ndan. Sonraki toplantılarda da hep 250'şer puan aşağı doğru gelecek diye bir senaryo herkeste vardı. Ona göre de işte GYO'larda faizin düşüşüyle birlikte pozisyon almış durumdaydık. Birden pat diye tam aksi bir senaryo oldu. Şimdi en korkulan senaryo benim açımdan uzun süre hem faizin hem enflasyonun yüksek gitmesi. Ama Nisan, işte Mart enflasyonu dün açıklandı. Nispeten iyi geldi. Ama tabii bu doların yükselişinden Nisan enflasyonu daha çok etkilenecek. Bugün de biraz önce elektriğe zam geldiği haberleri vardı. Onlar da Nisan enflasyonunu kötü etkileyecek. Zaten Merkez Bankası'nın bu bir haftalık repo faizi var, gösterge faizi. 42,5'taydı bu. 40'a düşürmesi bekleniyordu. Bir de koridor dediği alt bant üst bant var. Onu da işte 46,5'taydı. 42,5'tan artık borç vermiyor. 46,5'a çekmiş oldu yani. Haftalık repoları kapattı. Geç likidite penceresi dedikleri işte üst banttan veriyor faizi. 350 puan arttırmış oldu yani. Dolayısıyla Nisan ayı toplantısında ekstra bir faiz arttırmayacak. Ama faiz de düşmeyecek. 46,5 devam edeceğiz gibi görünüyor. Bu dolar ben Merkez Bankası'nın rezervlerine dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyordum. Yani bu erime fazlaca devam ederse Nisan'da işte 46,5 şu an üst banttan veriyor borcu ama bunu iyice yukarı çekip 50'lere doğru çekip haftalık repoyu yükseltip resmi olarak da faiz yükseltme ihtimali oluşur diye düşünüyordum ama gördüğüm kadarıyla bu o ilk darbeden sonra dolar Merkez Bankası fazla satış yapmıyor anladığım kadarıyla. Orada bir durulma var. <clears throat> Ondan dolayı da muhtemelen faizi düşüremeyeceğiz ama yükselmeyecek de böyle bu Nisan'ı geçireceğiz. Nisan, Mayıs, Haziran belki de 3 ay bu şeyler kaldı gibi görünüyor. Cep telefonuma mesaj gelmiş. %46 ile bana faiz teklif ediyorlar. Bu Biraz yüksek rakamlarda muhtemelen 48, 50, 52'ye kadar çıkıyordur. Bu da borsanın en sevmediği şeylerden birisi yüksek faiz. Yani faiz ekonomide her şeyin seviyesini ayarlayan şey. Bir nevi yer çekimi gibi diyelim. Faiz yüksek olduğu sürece hiçbir varlığın fiyatı yükselemiyor. Borsada bunun içinde. Yani en çok etkilenenlerden birisi de aslında borsa yani. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda borsanın bir yere gideceği yok gibi görünüyor. Ancak şöyle bu Amerika ile birlikte birleşince bir umutsuzluk da artmış durumda. Dünya piyasaları çalkalanıyor. Bizimkiler de etkilendi ama yani çok da etkileyecek bir şey yok aslında Türkiye'yi. Yani Maçkolik niye %3-4 düşüyor kardeşim? Yani <laughs> Amerika ile Maçkolik ne alakası var? Bir cep telefonu uygulamasından oyun oynatan bir firmasın yani sen. %4-5 niye düşüyorsun? Ama işte bütün herkes her şey satılıyor. İyi olanlar da vardı tabii. Bunlar daha çok işte petrol de bu arada petrol de aşağıya geldi. Şu bakın tarifelerle durgunluk endişeleri başladı tabii. Dolayısıyla petrol de çakıldı. Diğer tüm her şey gibi. Bu da bizim borsada Pegasus için iyi bir haber yani. Aynı zamanda dolar euro paritesi 1.10'a geldi. Yani euro kuvvetleniyor. Pegasus için o da iyi bir haber. Dolayısıyla Pegasus bugün %3'e yakın yükseldi. Yani böyle tek tek hikayeler bulup o hikayeleri değerlendirmek gerekiyor. Ama tabii yine de zor bir durum. Ondan önce de birkaç gün önce de 68'lerden 46'lara 47'lere kadar düştü. %8-10 düştü birden. Niye düştü? Neden? Yani hiç alakası yok. Yani anlamlandırmak da kolay değil. Zor zamanlar dolayısıyla piyasalar sığ. Birileri bir şey satmak istediği zaman, işte korku duyduğu zaman herkes satmak istiyor o anda. Herkes satmak isteyince alıcı zaten tedirgin. Kimse bir şeyi yani bir yıkılan bir tahtanın altına girip de onu kaldırayım diye düşünmüyor. Çünkü gerek yok buna. Birkaç gün sonra çok çok daha alttan alma şansım var. Dolayısıyla bunlar birbirini tetikliyor ve hiç görülmeyecek fiyatları bir anda görebiliyorsun.
Ama iyi taraflarından bakarsak biz zaten cari açık konusunda petrol çok geri geldi. Yani 60'lı 62 dolar civarında şu an. Bu bize çok yarayacak ülke olarak. Mart enflasyonu fena gelmedi. Nisan biraz kötü gelecek gibi ama yine de yani bir patikadan sapma yok gibi yani. Biraz 3 ay falan ileri attı ama bu devam edecek yani. Aynı hikayeye işte aşağı doğru gelecek faizler diye bekleyeceğiz. Bu arada oradan oraya değişim yapıyorsun tabii, böyle majör değişiklikler olunca sen de portföyü değiştirmeye çalışıyorsun. Değiştirmeye çalışırken de yeni şeyler geliyor yine. Mesela bu sarı kafa değiştirince vergileri, bugün bir şey okudum gene rapor. İşte şu şu firmalara yarar, şunları şey yapar. Zaten biz bir hafta önce faiz düşecek pozisyonlamasından düşmeyecek pozisyonlamasına geçmeye çalıştık. Bir de oradan oraya portföyü değiştirdik. Şimdi tekrar yani değiştirmek çok yoruyor şeyi. Portföyü de yoruyor. Yani aslında çünkü bu her değişimde bir darbe alıyorsun. Birilerini zararla satıyorsun. Biraz daha dik duran, stabil duran kağıtlara, hisselere geçiyorsun. Geçerken geçtiğin hisse tabii ki diğeri kadar geri gelmemiş oluyor. Oradan makas yiyorsun falan derken çok sıkıntılı zamanlar. Yani benim gibi yatırım yapanlar açısından böyle bir, işte önümüzdeki 3 ay 6 ay ne olur diye bakıp ona göre portföy dağılımları yapanlar açısından zor zamanlar bu zamanlar. Çünkü çok majör değişiklikler çok kısa zaman aralıklarında oluyor. O da portföyü çok yoruyor. Şey belki de yani şey açısından mesela Orge gibi büyüyen, ondan sonra belli bir şeyde devam eden büyüme hisseleri var. Onlar biraz daha rahat gibi gördüğüm kadarıyla takip ediyorum. Özetle ben enflasyonun birkaç ay gecikmeli aynı patikaya girip faizlerin yavaş yavaş düşmeye başlamasını bekliyorum. Dolayısıyla dünya piyasalarıyla da birleşti bir olumsuzluk var. Ben o kadar olumsuz bir piyasa olacağını düşünmüyorum. Yani böyle çöktü bitti gibi düşünüyor herkes. Herkes kötümser. Tabii bu iyimser, nispeten iyimser görüşüm bir Mehmet Şimşek'in bir şekilde görev bırakması halinde bambaşka Bir şekle bürünür. Onu ayrı tutuyorum. Sonra ikinci risk bir Türkiye-İsrail çatışması Suriye'de gerçekleşirse ki hafta sonu bu hafta içi öyle haberler vardı. Yani orada bir hava üssü, hava savunma sistemi kuran bir ekibin İsrail uçaklarıyla vurulduğuyla ilgili bir haber geldi. Tabii ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama böyle şeyler devam ederse o bizim için bir sıkıntı. Bir de İran'a çok yüksek ihtimal bir operasyon başlayacak. Ben şurada YouTube'da onu da tavsiye etmiş olayım. Şurada bakın YouTube'da Sedat Laçiner'i dış politika analizlerini takip ediyorum. Irak, İran, pardon, İran Savaşı için Amerika'nın çok büyük bir yığınak yaptığından bahsediyor.
Sevgili dostlar,
Yani savaş kaçınılmaz gibi bu kadar büyük yığınağı yaptıktan sonra bir geri dönüş muhtemelen olmaz ama ne kadar yapacak? Nükleer üretim tesisleri belirlediği yerleri işte birkaç rafineriyi bombalayıp bitirip yoluna devam da edebilir. Çok büyük bir askeri operasyonla kara harekatı falan gibi şeyler de olabilir. Onu tam kestirmek mümkün değil. Yani o 90'lardaki 2000'lerdeki Irak savaşları gibi olursa bizi çok kötü etkiler. Bir de ondan sonraki en büyük handikapımız ileride muhtemelen bu fonlardaki kötü durum insanları çıkışa doğru yavaş yavaş yönlendirecek. Öyle olunca da fonlar maalesef daha çok hisse satmak zorunda kalacak. Hisse sattıkça onlar da aşağıya çekecek. Yani şu mesela bakın şöyle popüler fonlara bakıyorsun. Bir yıllık getirisi %8. Mesela NNF. Yani fon yatırımcılarının da bir yıllık son getirisi %21. Yani artık mesela MAK bu son 10 günde Tekfen'den yüksek bir hype yakaladı. Şu mesela şu ama ona rağmen bakın %24. Bu hep artık fon yatırımcıları, borsa yatırımcıları da artık yoruldu. Bu bir yıldır böyle. 2024, 23'te de çok iyi getiriler olmadı. Yani artık borsacılar, borsa yatırımcıları da yoruldu ve bu insanlar yavaş yavaş çıktıkça büyük fonlar ellerindeki tuttukları hisseleri satmak zorunda kalacak. Onlar sattıkça yeni düşüşler düştükçe insanlar çıkacak gibi böyle bir döngüye de girmemiz mümkün.
O da kötü senaryolardan birisi. Ama dediğim gibi yani bizi bu tarifelerin çok ekstra etkilemesi beklemiyorum. Petrol düşüyor, cari açığımıza faydası olacak. Enflasyon, bu boykotlar, şunlar bunlar derken işte güvensizlik ortamı falan belki enflasyonu aşağı çekmeye de yarayabilir. Böyle birkaç faktörden dolayı çok da kötümser değilim ama dediğim gibi çok uçacak kaçacak bir ortam var mı? O da yok. Spesifik sektörleri bulup, şirketleri bulup onlarla bu dönemi de atlatıp işte faiz düşüşünün, enflasyonun düşüşünün tekrar başladığı zamanları bekleyeceğiz. İyi akşamlar.